bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı'nı kaybetmiş olsaydık bugün nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk? Bu soru Türk tarihinin en kritik anlarından birini sorguluyor. Çanakkale'nin kaybedilmesi öncelikle İstanbul'un işgalini getirirdi. Boğazların kontrolü Antant devletlerine geçer, Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi ele geçirilirdi. Bu durum Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini tamamen değiştirirdi. Mustafa Kemal'in bu savaşta kazandığı prestij ve deneyim olmasa Kurtuluş Savaşı'nın lideri kim olurdu? Belki de hiç Kurtuluş Savaşı yaşanmazdı. Anadolu, Sevr Antlaşması'nda öngörüldüğü gibi parçalanır, Türk milleti farklı devletler arasında bölünürdü. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti hiç kurulmazdı. Yerine küçük, zayıf prenslikler veya mandate yönetimleri olurdu. Laik, modern bir devlet yerine geleneksel yapılar devam ederdi. Kültürel olarak da büyük değişiklikler yaşanırdı. Türk dili ve kimliği baskı altında kalabilirdi. Eğitim sistemi, ekonomi ve toplumsal yapı tamamen farklı gelişirdi. Çanakkale Zaferi sadece bir savaş değil, modern Türkiye'nin temelini atan kritik andı. Bu zafer olmasa bugün bildiğimiz Türkiye var olmazdı.